Nedim Şener, ahtapotun kolları partiyi de sarmış. Ekrem İmamoğlu'nun 19 Mart'ta gözaltına alınmasıyla başlayan İBB'ye yönelik yolsuzluk ve rüşvet operasyonuyla ilgili iddianame nihayet kamuoyuna yansıdı. 2014'te Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan başlayarak 2019'da İBB Başkanlığı sonrası İstanbul'u saran ahtapotun kolları gibi benzetmesi yapılan iddianamede 105'i tutuklu, 107'si hakkında adli kontrol kararı verilen, 7'si hakkında arama kararı bulunan toplam 402 şüpheli 143 eylemden sorumlu tutuluyor. Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütü lideri olarak tanımlanırken 6'sı örgüt yöneticisi olmak üzere 99 kişi örgüt üyesi olmakla suçlanıyor. İmamoğlu suç örgütü kurmak yanında 12 kez rüşvet, 7 kez suç gelirlerinin aklanması, 7 kez de kamu kurum ve kuruluşlarının zararına dolandırıcılıkla suçlandı. Yolsuzluk parasıyla Cumhurbaşkanlığı. İddianamede örgütün 2014 yılında Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'ndan itibaren rüşvet, ihaleye fesat karıştırma, kara para aklama gibi mali nitelikteki suçların işlenmesi yoluyla elde edilen sermaye ile maddi zenginleşmenin yanı sıra örgüt lideri Ekrem İmamoğlu'nun mensubu olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin ele geçirilmesi ve sonrasında gerçekleştirilecek olan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde örgüt liderinin aday gösterilmesi için fon oluşturması amacını taşıdığı belirtildi. İddianamede suç tarihleri itibarıyla 143 eyleme ilişkin elde edilen menfaat ve sebep olunan kamu zararı da açıklandı. Buna göre toplamda menkul olarak yaklaşık 160 milyar Türk lirası ve 24 milyon Amerikan doları yanında gayrimenkul olarak İstanbul ve ülke genelinde 95 taşınmazdan ibaret olduğu belirlendi. Ayrıca örgüt lideri İmamoğlu ve yöneticilerinin suç gelirlerinden elde ettikleri mal varlıklarıyla menfaat ve sebep olunan kamu zararının tespitine devam edildiği belirtildi. İmamoğlu'nun 2020 ile 2025 yıllarına ilişkin İBB Başkanlığı dönemine kamu zararı oluşturan eylemlerine de yer verildi. Buna göre örgüt yöneticilerinden Murat Gül İbrahimoğlu koordinesinde kaçak hafriyat sistemiyle 185 milyon 877 ton izinsiz hafriyat dökümü gerçekleştirdiği, maden ruhsatlı alanlara yapılacak kaçak hafriyat dökümü neticesinde 2021 ve 2025 yılları arasında 31 milyar lira üzerinde suç geliri elde edildiği ve yapılan kaçak döküm neticesinde maden sahalarının zarar görmesine sebep olarak 80 milyar lira kamu zararı oluşturdukları belirlendi.
Milyarlarca liralık vurgun. Öte yandan İBB tarafından 14 yurt dışı finansmandan başta raylı sistemlerde kullanılmak üzere toplamda yatırıldığı gün kur göze alındığında Türk lirası karşılığı 65 milyar 516 liranın amaca özgü başka ödemelerde kullanılmaz kredi alındığı, bu kredilerin amacı dışında 19 milyar 846 milyon lirasının yurt dışı finansal kuruluşlara gönderildiği, 13 milyar 836 liranın iştirak şirketleri üzerinden soruşturmaya konu İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne bağlı veya yakın olduğu tespit edilen şirketlere aktarıldığı, 6 milyar 189 milyon liranın ise doğrudan soruşturmaya İmamoğlu çıkar amaçlı suç örgütüne bağlı ve veya yakın olduğu tespit edilen şirketlere aktarıldığı ve bu surette örgütün yurt dışı finansmanları üzerinden toplamda 39 milyar 872 liralık kamu zararına sebep olduğu anlatıldı. Verileri sızdırdılar. Asıl önemlisi İmamoğlu'nun yolsuzluk ve rüşvet çarkının partisi CHP'nin de başını ağrıtacak olması. İddianamenin bu bölümünde anlatılan olaylarla ilgili İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığına soruşturma açılması için bildirimde bulunuldu. İddianamenin bu bölümünde yolsuzluk ve rüşvet paralarıyla CHP İstanbul İl binasının satın alınmasında para kuleleri olarak bilinen soruşturmayla ilgili bilgilere ve İstanbul Senin uygulaması üzerinden 4.7 milyon vatandaşın İBB Hanem uygulaması üzerinden 11 milyon vatandaşa ait verilerin Amerika ve Almanya'ya gönderilmesi konusunda da bilgilere yer verilirken, bu konuda Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminin de sorumluluğu bulunduğu anlatılırken, kişisel verilerin 2024 seçimlerini manipüle etmek amacıyla kullanıldığı şöyle ifade edildi. Yüksek Seçim Kurulu tarafından temin edilen yurt içi ve yurt dışı seçmen kütükleri verilerinin Cumhuriyet Halk Partisi'nde yetkili olmayan örgüt üyesi şüpheliler Melih Geçek'le Naim Erol Özgüner'e hukuka aykırı bir şekilde verildiği, şüphelilerin güncel yurt içi ve yurt dışı seçmen kütüklerine İBB üzerinden temin ettikleri başkaca kişisel verileri işleyerek 2024 yerel seçim çalışmalarını manipüle etmek için kullandıkları anlaşılmıştır.
CHP yönetimi zan altında. CHP'nin 2023 yılındaki 38. kurultayındaki şaibe iddialarının da yer aldığı iddianamede İmamoğlu'nun yolsuzluklarından parti yönetiminin de haberdar olduğu ve birlikte hareket ettiği şöyle anlatıldı. Bahsedilen soruşturmaları kapsamında bazı parti yöneticilerinin suç örgütü lideri şüpheli Ekrem İmamoğlu ile birlikte organize bir şekilde hareket ederek örgütün suçtan elde ettiği kazançla parti yönetimini şekillendirdiği, bu kapsamda eylemlerin süreklilik arz ettiği, suçtan elde edilen menfaatin bir kısmının parti faaliyetlerinde kullanıldığı hususları dikkate alındığında, suçtan elde edilen parayla delegelere menfaat sağlayarak oy tercihlerinin etkilendiği anlatıldı. Yargıtay Başsavcılığına yapılan bildirimde şunlar ifade edildi. Seçim çalışmaları için kamu kaynaklarının suistimal edildiği, suç gelirlerinin parti yönetiminin bilgisi ve onayıyla bir havuza, sisteme aktarıldığı, etkin pişmanlıktan yararlanmak isteyen kişi beyanlarıyla rüşvet ağının itiraf edildiği, parti tüzel kişiliği için satın alınan bina bedelinin kaynağına ilişkin para akışlarının belgelendiği ve bu paraların suç geliri olduğunun parti üst yönetimince de bilindiği tanık anlatımlarıyla anlaşıldığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin suçtan kaynaklanan gelirlerle partiye mal varlığı kazandırdığı, suç gelirleriyle seçim çalışmaları yürüttüğü ve bu fiillerin parti organları tarafından bilinçli, sistematik ve süreklilik arz edecek biçimde gerçekleştiği tespit edilmiştir. İddianame sadece İmamoğlu'nun yolsuzluk ve rüşvetle oluşturduğu kariyer yolculuğunu değil, CHP'yi içine sürüklediği girdabı göstermesi bakımından da çok tartışılacaktır. Nedim Şener, Hürriyet. Nedim Şener, İmamoğlu'nun sıvacısı değil, kasasıyım itirafı. İBB eski başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başında olduğu suç örgütü İBB eski başkanı Ekrem İmamoğlu'nun başında olduğu suç örgütüne yönelik rüşvet operasyonu sonrası 3 etkin pişmanlık ifadesi verip serbest kalan ancak kendisiyle ilgili gerçekleri gizlediği için yeniden tutuklanan Adem Soytekin, 4 Kasım 2025 tarihli ifadesinde içinde olduğu ve Beylikdüzü'nden İBB'ye uzanan yolsuzluk ağını isim isim anlattı. Soytekin ifadesinin başında yeniden tutuklanmasına yol açan şeyin yalan ifade değil, kendisiyle ilgili anlattıklarındaki eksikler olduğunu şöyle dile getirdi. Soruşturmanın düzgün yürümesi ve Ekrem İmamoğlu tarafından kurulan sistemin ortaya çıkartılması amacıyla somut birçok evrak dosyaya ibraz etmiştim.
Bazı hususların eksik kaldığı ve benim Ekrem İmamoğlu tarafından kurulmuş örgüt içerisinden kendimi sıyırmaya çalışmış olduğum gerekçesiyle tekrardan tutuklandım. Ben ifadelerimi somut belgeler üzerine verdiğimden kaynaklı bazı konularda eksik anlatımlar gerçekleşmiş olabilir. Bu kapsamda girmiş olduğum etkin pişmanlık yolunda tekrar tutuklanmama sebep olduğunu düşündüğüm eksik hususları huzurunuzda bulunan Avukat S.A. eşliğinde anlatmak istiyorum. Beylikdüzü dönemi rüşveti daireler. Anlattıklarını okuyunca İmamoğlu'nun sıvacısı diye bilinen Adem Soytekin'in Ekrem İmamoğlu'nun rüşvetleri için kasası olduğu ortaya çıkıyor. Soytekin, Ekrem İmamoğlu'nun 2014'te Beylikdüzü Belediye Başkanı olmasıyla müteahhitlerden rüşvet olarak aldığı daireleri üzerine geçirdiğini, 2019'da İBB Başkanı olmasından sonra ise çek ve EFT ve nakit rüşvetleri için kasa vazifesi gördüğünü şöyle anlattı. Benim Ekrem İmamoğlu'nun kurmuş olduğu sisteme dahil olmam, kendi sermayemle yapmış olduğum işlerin karşılığını almak için Ekrem İmamoğlu ve Fatih Keleş'i zorlamamam ve bana yaptırılan işler karşılığında müteahhitlerden rüşvet karşılığı almış oldukları daireleri bilmeme rağmen bunlar hakkında konuşmamamdan kaynaklı güven ilişkisinin oluşmasıyla gerçekleşti. İlerleyen süreçte benim alacağımdan fazlası daireler gelmeye başladı. Bu gelen paralara karşılık bana başka işler de yaptırmaya başladılar. Ortalama 6 ayda bir Fatih Keleş ve Tuncay Yılmaz'la oturup hesap görmeye başladık. Gelen dairelerin fiyatıyla benim yaptığım işlerin fiyatları hesaplanıp ortaya çıkan kar zararı görürdük. Bu dairelerden bir kısmını kendi talep ettikleri şahıslara devretmişliğim ve karşılığında bir para almamışlığım da olmuştur. Rüşvet daireleri. Beylikdüzü'nde bu süreç bu şekilde devam etti. Beylikdüzü sürecinde tarafıma devredilmiş, benimle alakası olmayan ve Ekrem İmamoğlu'nun rüşvet olarak veya zorla müteahhitlerden aldığı daireleri Cumhuriyet Başsavcılığınıza bildirdim. Bu süreçte birçok müteahhit tarafından dairelerini bana devrettikleri ancak belediyedeki işlerinin hallolmadığı şeklinde tehditlere de maruz kaldım. Uğur Güngör bunlardan bir tanesidir. Şunu özellikle belirtmek isterim ki ben daire seçme görüşmelerine gittiğimde rüşvet pazarlıkları çoktan hallolmuş, ne kadarının daire, ne kadarının nakit olacağı kararlaştırılmış oluyordu. Ben de ister istemez Fatih Keleş'in beni gönderdiği müteahhitlere Ekrem İmamoğlu'nun adıyla gidiyordum. Ancak benim tehditle veya zorla daire aldığım söz konusu olmamıştır. Ben sadece Ekrem İmamoğlu'nun kurduğu havuzdaki gayrimenkulleri ve çekleri devralma sürecine dahil oluyordum.
İBB dönemi rüşvetleri çek ve nakit. 2019 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne geçilmesiyle birlikte 2020 yılının sonlarına kadar süreç Beylikdüzü'ndeki gibi devam etti. Ancak burada tarafıma bir daire devri olmayıp çek, EFT ve elden nakit para şeklinde paralar gelmeye başladı. Bu paraların tamamının Fatih Keleş'in abisi Zafer Keleş ve yeğeni Murat Keleş tarafından getirildiğini biliyorum. 2020 yılının sonlarına doğru benim hakkımda medyada haber çıkmasıyla ben Ekrem İmamoğlu tarafından ikinci plana atıldım. Bu süreçten sonra Beylikdüzü'nde kurulan sistem benim üzerimden kaldırıldı. Ongun, Köksal, Bağdatlı sistemi. İBB sürecindeki sisteme giren para Beylikdüzü'nün kat ve kat üstünde olduğu için tek bir kişiyle bu süreçlerin yürütülmesi mümkün değildi. Benim sistemden ikinci plana çekilmemle birlikte öncesinde ikinci planda olan ve Ekrem İmamoğlu'nun önceden tanıdığı Hüseyin Köksal ön plana çıkartıldı. Hüseyin Köksal öncesinde tekstil işleri yapan birisiydi. Bildiğim kadarıyla reklam şirketi kurdu. Bu şirketi reklam piyasasını bilen Murat Kapki üzerinden kendisi yönetti. Ancak Hüseyin Köksal dışında Tuncay Yılmaz buradaki para kontrolünü sağlamaktaydı. Hakan Karanis üzerinden sisteme dahil olduğunu bildiğim Murat Gül İbrahimoğlu, yine Murat Ongun'un getirmiş olduğu Emrah Bağdatlı gibi şahıslar iş adamı sıfatıyla benim Beylikdüzü'ndeki rolümü devraldılar. Murat Gül İbrahimoğlu'nun ortaya çıkmasıyla birlikte İbrahim Bülbüllü isimli şahıs da çok daha aktif olmaya başladı. Kendisini Beylikdüzü AK Parti ilçe başkanlığı yaptığı dönemden tanırım. Ekrem İmamoğlu tarafından kurulan sistemde Fatih Keleş ve Tuncay Yılmaz'ın etkin rolü vardır. Bunlardan Fatih Keleş kimlerden para alınacağını, ne kadar para alınacağını belirleyip bu paraları tahsil eden kişi olup, Tuncay Yılmaz ise bu paraların nerelere harcandığını, nasıl harcandığını ve hesap kitap tutan kişidir. Avukatın ilginç tespiti. Avukatı SA'da Adem Soytekin hakkında şu ilginç tespitte bulundu. Sistemin parçası haline gelirken bu kasıtla hareket etmemiş, kendisi süreç içerisinde bu sistemin bir parçası haline getirilmiştir. Yine müvekkilimin suç gelirlerini aklamak gibi bir kastı bulunmamaktadır. Kendisi belediyenin kendisine gösterdiği yerlerde kendi sermayesiyle inşaatlar yapmış, sonrasında yapmış olduğu bu inşaatlara karşılık olarak belediye yetkililerinin bir şekilde temin ettiği ve müvekkilimin üzerinde emaneten oluşturdukları havuza gönderdikleri paralar veya gayrimenkullerle müvekkilim inşaat bedellerini karşılamıştır. Bunlar kara para aklamaya yönelik hareketler olmayıp kendisinin emanetçi olarak örgüt tarafından kullanıldığının delilidir. Hazır olun, İddianamede çok daha fazlasını okuyacaksınız. Nedim Şener, Hürriyet.